Cıvıl cıvıl kuş sesleriyle merhaba. Hayırlı sabahlar. <sighs> Niçin açtık bu canlı yayını? Biz bahçe tarımı dersinde tarla bitkileri, işte zararlılar, yabancı otlar, birçok konuyu işliyoruz. Bu elimde görmüş olduğunuz otlar da yabancı otlardan biri. Yani belki de bunun da mutlaka bir faydası vardır. Allahu Teala hiçbir şeyi faydasız yaratmaz. Ama sizin bitkilerinizin yanında üretmek istediğiniz bitkilerin dışında olan her türlü bitki yabancı ot diye geçiyor arkadaşlar. Bu yabancı otları bizim kesinlikle temizlememiz lazım. Neden? Çünkü bakın şimdi bunu yere attığım zaman ne kadar fazla olduğunu göreceksiniz. Bu kadar bitkinin çıkabilmesi için topraktan bir sürü besin elementi çekti bu yabancı ot. Keşke hani toplarken ya da çekmiş olsaydım size gösterirdim. Güneşin doğuşunu da şöyle görün istiyorum. Ağacın ya da işte domatesinizin, biberinizin etrafını sarıyor, sıkıyor. Kimi yabancı otlar o bitkinin gerçekten nefes almasına bile izin vermiyor. Bütün bitki besin elementlerini emiyor. Gerek topraktan gerek emgeçleriyle böyle vejetatif aksam dediğimiz o yeşil yaprak, dal, sürgünler onlara yapışıyor. Küsküt otu gibi mesela. Köklerine yapışıyor. Onu emiyor. İnsanlar diyorlar ki yani neden işte gübre verelim ki? Oysa biz ne yapıyoruz? Baharın topraklarını değiştiriyoruz saksı çiçeklerimizin, değil mi? Bir de bakıyoruz ki toprak kalmamış, sadece kök kalmış saksıda. İşte bu yabancı otlar da aslında sizin yetiştirmek istediğiniz bitki her neyse, bu ister süs bitkisi olsun, isterse işte sebze, meyve her neyse, onun alması gerekeni alarak istediğiniz sonucu elde etmenize mani oluyorlar. Hani Instagram'da birçok video yayınlanıyor. Benim daha önce size yıllar önce anlattığım konular şimdi birçok kişi tarafından paylaşılıyor. Buna seviniyorum. Belki de benim katkım olmuştur diyerek. İşte bir şişe su, eğer marketten alırsanız, size yakın bir marketten, Pahalı olmayan bir marketten 3 liraya alabiliyorsunuz. Ama işte bir otobüs terminaline gittiğiniz zaman o oluyor 5. Havalimanına gittiğiniz zaman o oluyor 10. Hatta işte uluslararası havalimanının gümrük çıkışındaki bir markete gittiğinizde uçmadan evvel o oluyor 30 lira. İşte uçakta içiyorsanız daha da artabiliyor. Oysa su aynı su değil mi? Bulunduğu yere göre. Ay kirpi içti bütün gece ses çıkarak. Merhaba, ne haber aşkım? Hoş geldin. <laughs> Bu bir aileydi. Anne baba çocuk vardı. Bu sene sadece bunu gördüm. Korkma korkma, tamam. Ah canım benim. Ne yapacak bakalım. Arkadaş olduk onunla da. Şimdi madde 1, bulunduğumuz ortam o suyun değerini nasıl belirliyorsa bizim bulunduğumuz ortamda insan olarak kendimizi nasıl hissediyoruz? Değerli mi hissediyoruz? Değersiz mi hissediyoruz? Kötü mü hissediyoruz? Bu bizden kaynaklanmıyor çoğu kez. Bize böyle hissettiriyorlar çocukluğumuzda. Bazen de aslında bizim... Ay iyice yaklaştı. Gel gel tamam gel. Gel. Gel canım. <laughs> Ha güzelim. Kirpiler ne yer vallahi onu da hiç bilmiyorum. Süt içtiğini görmüştüm Casablanca'da. Bak. Aa, vallahi hiç korkmadan geldi. Ha canım. Ne arıyorsun sen? <laughs> Gel. Herhalde bu daha yavru değil mi arkadaşlar? Vallahi orada bir şey buldu, yiyor. Böcek mi, ot mu? Konsantrasyonumu dağıttın kirpi kardeş. Çok sevimlisin. Yayını kapattıktan sonra bakayım ne yiyormuş bunlar. Efendim, bulunduğumuz ortamda <laughs> konuya dönmeye çalışıyorum. Bizi değerli değersiz hissettirebiliyor. Tıpkı o yabancı otların bitkinin besin elementlerini tükettiği gibi o insanlar da bizim yaşam enerjimizi tüketebiliyor. Ne yapacağız böyle bir durumda? Ne yapacağız? Eğer bunlar bizim arkadaşlarımızsa, yani bir kan bağımız yoksa, Görüşmek zorunda olmadığımız insanlarsa ve bizi aşağı çekiyorsa ki o insanlar mesela işleri düştüğünde sadece sizi arıyorlarsa ve üstelik pişkin pişkin, yani işte ne diyelim, adınız Aylin olsun, adınız Ayşe olsun, Fatma İkbal olsun. Ay İkbal'cim, işte şöyle şöyle şunu bir halleder misin? Ondan sonra ama güzel zamanlarınızda hiç sizi aramıyorlarsa, değil mi? Bu insanlar psişik vampirler. Onlardan derhal uzaklaşacağız. Bize gerçek dostlar lazım. Belki de fırsatınız olmaz. Bir ay arayamazsınız, 6 ay arayamazsınız ama 6 ay sonra o ya da sen aradığında sanki dün görüşmüşsün gibi sıcacık bir ilişki vardır aranızda. Ve o arkadaş ki sizi Allah'a hatırlatacak işte. Ay İkbal, namazı kaçırıyoruz hadi. İşte ay Fatma, namazı kaçırıyoruz gel. Bana Allah'ı hatırlatacak dostlar lazım. Kendimi değersiz hissettirecek insanlardan uzak duruyorum. Ha bu akrabanızsa ne olacak? O zaman da eskisi kadar hayatınıza müdahale etmesine izin vermeyeceksiniz. Yani bir sınırınız olacak. Bunu kalp kırmadan yapacağız. Niçin bu çok önemli? Akrabayla bağımızı koparırsak eğer, sıla-i rahimi kesersek rızkımızın da daralacağını söylüyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Bu yüzden önemli. Ha şu da var. Bana birileri değersiz dedi diye ben değersiz olmam. Bulunduğum ortamı değiştirmek mümkünse ortamı değiştireceğim. Arkadaşlarımı değiştirmek gerekiyorsa arkadaşlarımı değiştireceğim ama her şeyden önemlisi Allah beni eşrefi mahlukat olarak yaratmış, bir taneciğim, benden başka yok. Yaşasın. Maalesef çok fazla artık psikolojik problemleri bedenine sirayet etmiş. Bak kuşlar da evet evet gelin siz de kirpiye eşlik edin, arkadaşlık yapın. <laughs> İşte kanser olmuş diyelim. Kökenine bir iniyoruz ki annesi onu sevmemiş. Babası bir kere başını okşamamış. Gelmiş kişi 60 yaşına ama hala bunları konuşurken gözyaşlarına boğuluyor. Diyor ki <laughs> bilinçaltı ona, seni annen baban bile sevmemiş. Seni kimse sevmeyecek. Gerçekte seni kimse sevmeyecek.
Ve bu iç sesimiz bizi olur olmadık insanların yanında uydu yapıyor. Aman beni terk etmesin, aman beni sevsin. Onun için koşturmalar, onun için enerji harcamalar, para ve zaman harcamalar. Ne zaman ki kişi kendisinin değerli olduğunu anlıyor, idrak ediyor, işte o zaman hiçbir şey umurunda olmamaya başlıyor. Lütfen sizin de umurunuzda olmasın, olur mu? Ah, coştular. Şimdi bu kuşlar ne yapacak biliyor musunuz? Benim balkonuma gidecekler. Bütün dutları orada. Orası onların restoranı. Yani olacak iş mi? Şu kadar yer var. Dutları koparıyorlar ağaçtan. Gelip o betonun üstünde yiyorlar ve rezil ediyorlar. Güya ben bahçeye şu balkonu yıkayıvereyim sabahın serinliğinde diye çıktım. Fakat sonra bu yabancı otları görünce sizinle bu bilgileri paylaşmak istedim. Allah'a emanet olunuz. Hayırlı sabahlar. Bugün Ya Mukit esmasının günü. 1500 kez Ya Mukit çekebilirseniz ne niyetle ve yani namazı kıldık çok şükür. Ne diyeceğiz? Bismillah, tevekkeltu alallah. La havle ve la kuvvete illa billah. Bunu dediğimiz zaman melekler amin diyor. Allah'a emanet olun. Hayırlı sabahlar.